Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlerle öyle bir keşfe çıkacağız ki, eminim sizler de bu videoyu izlemekten büyük keyif alacaksınız. Burcunuzu bilmiyor, hatta doğum gününüzü ve saatinizi hatırlamıyor olabilirsiniz. Merak etmeyin. Çin astrolojisi, sadece doğum yılınız ve ayınız üzerinden kişiliğinizin gizli yönlerini ve karakter özelliklerinizi gözler önüne serecek. Bu videoda, hangi burcun hangi özellikleri taşıdığını, sizin karakterinizle ne kadar uyumlu olduğunu ve çevrenizdeki insanların davranışlarını daha iyi anlamanızı sağlayacak ipuçlarını adım adım keşfedeceğiz. Hazırsanız, kendi kişilik sırlarınızı ve sevdiklerinizin karakterlerini öğrenmek için bu büyüleyici yolculuğa başlayalım. Çin burcunu belirleme. Şimdi Çin burcunuzu nasıl bulacağınızı adım adım anlatacağım. Öncelikle, doğum yılınızı bilmeniz gerekiyor. Çin astrolojisinde her burç, bir hayvana karşılık gelir ve bu burçlar on iki yıllık döngüler halinde tekrar eder. Yani on iki yılın her biri farklı bir hayvan burcuna aittir. Doğum yılınızı öğrendiğinizde, hangi hayvan burcuna ait olduğunuzu kolayca bulabilirsiniz. Örneğin, bin dokuz yüz doksan altı yılında doğduysanız burcunuz fare, bin dokuz yüz doksan yedi yılında doğduysanız öküz, bin dokuz yüz doksan sekiz yılı kaplan burcudur. Ancak Çin astrolojisinde sadece doğum yılı yeterli değildir. Doğduğunuz ayda burcunuzun enerjisini ve kişiliğinizin detaylarını belirlemede çok önemlidir. Yani doğum yılınız temel burcunuzu verir. Doğum ayınız ise bu burcun sizin üzerinde nasıl tezahür edeceğini gösterir. Bu sayede hem kendi karakterinizi hem de çevrenizdeki insanların davranışlarını daha doğru şekilde anlayabilirsiniz. Fare burcu Mart ayında doğanlar. Doğum yılları bin dokuz yüz doksan altı, iki bin sekiz, iki bin yirmi. Mart ayında doğan fareler son derece zeki ve hızlı düşünen kişilerdir. Karar verme yetenekleri güçlüdür ve çoğu zaman çözüm odaklı hareket ederler. Sosyal ilişkilerde uyumlu ve esnektirler. Çevrelerindeki insanları kolayca etkileyebilirler. Meraklı bir yapıya sahiptirler ve yeni bilgiler öğrenmekten, deneyimler kazanmaktan keyif alırlar. Zaman zaman sabırsızlık gösterebilir ve ani kararlar alma eğiliminde olabilirler. Ancak yeni projelere başlamakta cesur ve girişkendirler. Bu özellikleri sayesinde çevrelerindeki insanlara motivasyon kaynağı olurlar. Dikkat çeken bir cazibeye ve enerjik bir auraya sahiptirler ve çevrelerinde genellikle popülerdirler. İyi bir strateji geliştirme yetenekleri vardır. Sorunları önceden görüp planlı şekilde hareket edebilirler. Yaratıcı ve yenilikçi bir düşünce yapısına sahiptirler ve sıra dışı fikirler ortaya koyabilirler. Duygusal olarak hassas olabilirler ve hem kendilerini hem de başkalarını derinlemesine anlayabilirler. Bazen aceleci ve heyecanlı davranabilirler. Bu yüzden sabırlı olmaları gerektiğinde bunu fark etmeleri önemlidir. İş ve sosyal yaşamda hızlı adapte olurlar ve değişen koşullara kolaylıkla uyum sağlarlar. İnsanlarla olan ilişkilerinde sıcak ve samimi bir yapıya sahiptirler.
güvenilir bir arkadaş veya iş ortağı olarak tanınırlar. Öküz burcu Mart ayında doğanlar. Doğum yılları bin dokuz yüz doksan yedi, iki bin dokuz, iki bin yirmi bir. Mart ayında doğan öküzler son derece sorumluluk sahibi ve kararlı kişilerdir. Hayatta istikrarlı bir yol izlemeyi severler ve planlı, disiplinli çalışarak adım adım ilerlerler. Duygularını çoğu zaman gizleme eğilimindedirler. Ancak özellikle kriz anlarında mantıklı ve çözüm odaklı davranarak çevresine güven verirler. Sabırlıdırlar ve acele kararlar almak yerine durumu dikkatle değerlendirirler. Kararlılıkları sayesinde karşılaştıkları zorlukların üstesinden gelmekte ustadırlar ve uzun vadeli hedeflerine ulaşmak için gerekli çabayı gösterirler. Öküzler analitik bir düşünce yapısına sahiptir ve sorunları önceden görme yetenekleri vardır. İnsanlarla olan ilişkilerinde güvenilir ve destekleyicidirler. Arkadaş ve iş ilişkilerinde sadakatleriyle tanınırlar. Zaman zaman katı veya mesafeli görünebilirler. Fakat sevdiklerine karşı derin bir bağlılık ve koruyuculuk duygusu taşırlar. Çalışkan ve azimli yapılarıyla çevrelerine ilham verirler. Zor durumlarda dahi sakin ve kontrollü kalmayı başarırlar. Mart ayında doğan öküzler, duygusal derinliği ve pratik zekasıyla dikkat çeker. Planlı ve mantıklı yaklaşımları, hem kişisel hem de profesyonel yaşamlarında başarıyı yakalamalarını sağlar. Aynı zamanda sabırlı ve güvenilir doğaları, onları hem arkadaş hem de iş çevresinde değerli bir kişi haline getirir. Kaplan burcu Mart ayında doğanlar. Doğum yılları bin dokuz yüz doksan sekiz, iki bin on, iki bin yirmi iki. Mart ayında doğan kaplanlar son derece cesur ve enerjik kişilerdir. Hayata karşı güçlü bir motivasyona sahiptirler ve zorluklardan kaçmak yerine onları aşmayı tercih ederler. Maceracı bir ruhları vardır ve risk almaktan çekinmezler. Bu özellikleri onları hem iş hem de sosyal yaşamda öne çıkarır. Kararlılıkları oldukça yüksektir. Hedeflerini belirler ve onlara ulaşmak için azimle çalışırlar. Liderlik yetenekleri ön plandadır ve çevrelerinde doğal bir otorite ve etkileyici bir aura taşırlar. İnsanlar, kaplanların karizmatik ve güven veren duruşundan kolayca etkilenir. Mart ayında doğan kaplanlar zaman zaman sabırsız olabilirler. Hızlı hareket etme isteği bazen onları aceleci kararlar almaya yönlendirebilir. Ancak güçlü sezgileri ve stratejik düşünme yetenekleri sayesinde doğru zamanda doğru adımı atmayı başarırlar. Sosyal ilişkilerinde etkileyici ve girişimcidirler. Çevrelerine ilham verir ve liderlik vasıflarıyla grup çalışmalarında fark yaratırlar. Aynı zamanda cesur ve özgüvenli doğaları, onları hem arkadaş hem de iş çevresinde güvenilir ve takdir edilen bir kişi haline getirir. Mart ayında doğan kaplanlar, enerjileri, cesaretleri ve liderlik yetenekleriyle öne çıkarlar. Kararlılıkları ve risk alabilme güçleri, hayatın her alanında başarılı olmalarını sağlar ve çevrelerine motivasyon kaynağı olurlar. Tavşan burcu Mart ayında doğanlar.
Doğum yılları bin dokuz yüz doksan dokuz, iki bin on bir, iki bin yirmi üç. Mart ayında doğan tavşanlar son derece nazik, empatik ve sevecen kişilerdir. İnsanlarla uyumlu ilişkiler kurmayı severler ve diplomatik yaklaşımları sayesinde çoğu zaman ortamda dengeyi sağlarlar. Sosyal ilişkilerde sakin ve güven verici bir enerji taşırlar. Bu da onları çevrelerinde tercih edilen bir arkadaş ve iş ortağı yapar. Yaratıcılıkları oldukça yüksektir ve sanat, estetik ve yaratıcı uğraşlarla ilgilenmeye eğilimlidirler. Detaylara önem verir ve çevresindeki güzellikleri fark etme yetenekleri güçlüdür. Mart ayında doğan tavşanlar aynı zamanda sezgisel bir yapıya sahiptir. İnsan davranışlarını anlamada ve zor durumlarda doğru adımları atmada başarılıdırlar. Stresli veya karmaşık durumlarda zaman zaman içe kapanabilirler. Ama bu dönemde bile çevrelerine karşı anlayışlı ve destekleyici bir tutum sergilerler. Sabırlı, duyarlı ve sorumluluk sahibidirler. Gerek iş hayatında gerekse kişisel ilişkilerinde güvenilir bir duruşları vardır. Mart ayında doğan tavşanlar, sakin ama etkileyici kişilikleriyle öne çıkar. Nazik ve empatik doğaları, yaratıcılıkları ve diplomatik yetenekleri sayesinde hem sosyal hem de profesyonel yaşamda saygı ve sevgi kazanırlar. Onların varlığı, çevresindeki insanlara güven ve huzur verir. Ejderha burcu Mart ayında doğanlar. Doğum yılları iki bin, iki bin on iki, iki bin yirmi dört. Mart ayında doğan ejderhalar son derece güçlü, karizmatik ve etkileyici kişilerdir. Enerjileri yüksek, özgüvenleri tamdır ve liderlik özellikleri doğal olarak öne çıkar. Çevrelerindeki insanlar üzerinde etkileyici bir aura bırakırlar ve genellikle dikkatleri üzerlerine çekerler. Hırslı ve tutkulu yapılarıyla büyük hedefler peşinde koşarlar. Zorlayıcı durumlarda bile pes etmezler ve kararlılıkla ilerlerler. Mart ayında doğan ejderhalar, motivasyon ve ilham verme konusunda çevresindekilere örnek olurlar. Onların yanında insanlar kendilerini daha güçlü hissederler. Bazen sabırsız veya fevri davranabilirler. Bu yüzden karar alırken dikkatli olmaları gerekir. Ancak bu enerjik ve atılgan tavırları, onları risk alabilen ve cesur kişiler yapar. Zorluklar karşısında pes etmez, engelleri aşmak için stratejik ve yaratıcı çözümler bulurlar. Mart ayında doğan ejderhalar, hem sosyal hem de profesyonel yaşamda öne çıkan, güven veren, ilham kaynağı olan kişiler olarak bilinirler. Karizmatik duruşları ve cesur karakterleri sayesinde çevrelerinde saygı ve hayranlık kazanırlar. Yılan burcu Mart ayında doğanlar. Doğum yılları iki bin bir, iki bin on üç, iki bin yirmi beş. Mart ayında doğan yılanlar, son derece zeki, stratejik ve analitik düşünen kişilerdir. Karmaşık durumlarda hızlı ve doğru çözüm üretebilir. Her adımlarını planlayarak hareket ederler. Derin bir iç dünyaya sahiptirler Hem kendilerini hem de çevrelerindeki insanları iyi analiz ederler. Sabırlı ve kararlı yapıları sayesinde uzun vadeli hedeflerinde istikrarlı bir şekilde ilerlerler. Zorluklar karşısında panik yapmaz. Aksine stratejik ve mantıklı çözümler üretirler. Çevrelerine karşı ketum ve temkinli görünebilirler. Ancak bu onların dikkatli ve ölçülü olduklarını gösterir. Mart ayında doğan yılanlar, fırsatları sezgileri ve gözlem yetenekleriyle iyi değerlendirirler. Sosyal ilişkilerinde sakin ve güven verici bir duruş sergilerler. Çevrelerindeki kişiler onlara danışmak ister. Aynı zamanda sezgileri güçlüdür ve bazen söylenmeyeni hissedebilirler. Yılanlar, hem profesyonel hem de kişisel yaşamlarında stratejik düşünebilen, güvenilir ve etkileyici kişiler olarak bilinirler. Sabırlı ve planlı yaklaşımları, onları hem iş hayatında hem de sosyal yaşamda öne çıkarır. At burcu Mart ayında doğanlar. Doğum yılları iki bin iki, iki bin on dört, iki bin yirmi altı. Mart ayında doğan atlar, enerjik ve özgür ruhlu kişilerdir. Hareketli yapıları sayesinde yeni deneyimlere açık, hayatı dolu dolu yaşamayı seven bireylerdir. Sosyal becerileri oldukça gelişmiştir. İnsanlarla kolay iletişim kurar, çevrelerinde neşeli ve cana yakın bir etki bırakırlar. Bağımsızlık onlar için çok önemlidir. Kendi kararlarını vermek, kendi yollarını çizmek isterler ve başkalarının kısıtlamalarına kolay kolay uyum sağlamazlar. Cesur ve açık fikirli olmaları, onları yeni fırsatlara atılmaya ve farklı deneyimler yaşamaya hazır kılar. Mart ayında doğan atlar, monotonluktan çabuk sıkılırlar ve değişiklikleri severler. Esnek ve uyum sağlayan yapıları sayesinde karşılaştıkları durumlara hızla adapte olabilirler. Enerjileri yüksek olduğu için hem iş hayatında hem de sosyal yaşamda çevresine ilham verirler. Atlar aynı zamanda kararlı ve azimli yapılarıyla tanınır. İstedikleri hedeflere ulaşmak için sabırla ve disiplinle çalışabilir. Gerektiğinde hızlı ve etkili kararlar alabilirler. Hem özgürlüklerine düşkün hem de çevrelerindeki insanlara güven veren bir karaktere sahiptirler. Koyun burcu Mart ayında doğanlar. Doğum yılları iki bin üç, iki bin on beş, iki bin yirmi yedi. Mart ayında doğan koyunlar, nazik ve şefkatli bir yapıya sahiptir. İnsanlara karşı merhametli ve anlayışlıdırlar. Sevdiklerine destek olmak için ellerinden geleni yaparlar. Sosyal ilişkilerinde uyumlu ve sevecen davranır. Etraflarındaki insanlarla güçlü bağlar kurarlar. Sanatsal yetenekleri ve estetik anlayışları oldukça gelişmiştir. Güzellik ve uyum onlar için önemlidir. Bu nedenle sanat, dekorasyon, müzik veya yaratıcı faaliyetlerle ilgilenmeye eğilimlidirler. Mart ayında doğan koyunlar, sezgileri kuvvetli olan bireylerdir. İnsanları ve olayları iyi gözlemleyebilir. Çevrelerindeki enerjiyi fark ederek doğru kararlar alabilirler. Ancak bazen kararsızlık gösterebilirler. Seçim yaparken uzun süre düşünebilir ve fikirlerini netleştirmekte zaman zaman zorlanabilirler. Duygusal ve hassas yapıları, onları empati kurmada ve başkalarının duygularını anlamada başarılı kılar. Aynı zamanda çevrelerinde huzurlu bir ortam yaratırlar ve insanların kendilerini rahat hissetmesini sağlarlar. Maymun burcu Mart ayında doğanlar. Doğum yılları bin dokuz yüz doksan iki, iki bin dört, iki bin on altı. Mart ayında doğan maymunlar çok zeki, meraklı ve çevik zekaya sahip kişilerdir. Yeni bilgiler edinmeye, farklı deneyimler yaşamaya büyük bir istek duyarlar. Öğrenme süreçlerinde hızlı ilerlerler. Karmaşık durumlarda pratik çözümler üretir. Yaratıcı ve orijinal yaklaşımlar geliştirirler. Sosyal ortamların enerjisini yükseltir. Espri yetenekleri, canlılıkları ve iletişim güçleri sayesinde çevrelerindeki insanları kolayca etkiler ve neşelendirirler. Uyum sağlama kapasiteleri yüksektir. Değişen koşullara çabuk adapte olur. Yeni durumlardan hızlıca verim almaya başlarlar. Bununla birlikte zaman zaman sabırsızlık gösterebilirler. Aceleci kararlar alma eğiliminde olabilir ve ayrıntıları gözden kaçırabilirler. Bu nedenle dikkat ve sabır geliştirmeleri, kararlarını biraz daha süzgeçten geçirmeleri onlara büyük avantaj sağlayacaktır. Mart maymunları girişimci ruhludur. Cesur adımlar atmaktan çekinmezler ve çevrelerine ilham verirler. Hem zekaları hem de sosyal becerileriyle iş ve özel yaşamlarında etkileyici bir karakter sergilerler. Eğer enerjilerini planlı kullanırlarsa, hem kişisel hem de profesyonel hayatta kalıcı başarılar elde edebilirler. Horoz burcu Mart ayında doğanlar. Doğum yılları bin dokuz yüz doksan üç, iki bin beş, iki bin on yedi. Mart ayında doğan horozlar, dikkatli, disiplinli ve son derece organize bireylerdir. İşlerini planlı ve sistemli bir şekilde yürütür. Sorumluluklarını yerine getirme konusunda güvenilirdirler. Çevrelerindeki insanlar onlara güven duyar ve onları örnek alır. Liderlik vasıfları belirgindir. Gerektiğinde karar verir, yön gösterir ve grup içinde sorumluluk alır. Planlama yetenekleri güçlüdür ve işleri zamanında ve eksiksiz tamamlama eğilimindedirler. Bazen eleştirel olabilir, mükemmeliyetçi bir yaklaşım sergileyebilirler. Ancak bu özellikleri adalet anlayışları ve doğrulukları ile dengelenir. İnsan ilişkilerinde objektif olmaya çalışır. Haksızlık karşısında sessiz kalmazlar. Mart ayında doğan horozlar, disiplinli, güvenilir ve etkili iletişim kurabilen kişilikleri sayesinde hem iş hem de sosyal yaşamda dikkat çekerler. Kararlılıkları ve sorumluluk duyguları onları güçlü bir karakter haline getirir. Köpek burcu Mart ayında doğanlar. Doğum yılları bin dokuz yüz doksan dört, iki bin altı, iki bin on sekiz. Mart ayında doğan köpekler, sadık, dürüst ve güvenilir kişilerdir. Sevdiklerine karşı koruyucu ve bağlıdırlar. Arkadaşlık ve aile ilişkilerinde her zaman destekleyici bir rol üstlenirler. Empati yetenekleri oldukça güçlüdür.
Başkalarının duygularını kolayca anlar ve ihtiyaçlarına duyarlıdırlar. Sorumluluk bilinci yüksektir ve hem iş hem de sosyal yaşamda üzerine düşen görevleri aksatmadan yerine getirirler. Bazen temkinli davranabilir, karar verirken dikkatli ve ölçülü hareket ederler. Ancak adalet ve doğruluk anlayışları her zaman ön plandadır. Haksızlık karşısında sessiz kalmazlar. Mart ayında doğan köpekler, güvenilirlikleri, samimiyetleri ve sorumlulukları sayesinde çevrelerinde saygı gören ve örnek alınan bireylerdir. Sosyal ilişkilerde güven veren, aynı zamanda adaletli ve tutarlı kişilikleriyle öne çıkarlar. Domuz burcu Mart ayında doğanlar. Doğum yılları bin dokuz yüz doksan beş, iki bin yedi, iki bin on dokuz. Mart ayında doğan domuzlar, neşeli, sıcak ve cana yakın kişilerdir. Sosyal ilişkilerinde samimi ve içten davranırlar. Arkadaşlık ve dostlukları çok güçlüdür. İnsanlara yardım etmeyi severler ve çevrelerinde güvenilen bir rol üstlenirler. Çalışkan ve hedef odaklıdırlar. Hayallerine ulaşmak için sabırlı ve azimli bir şekilde çaba gösterirler. Aynı zamanda içtenliği ve samimiyeti sayesinde çevrelerindeki insanlar üzerinde olumlu bir etki bırakırlar. Bazen fazla güvenme eğiliminde olabilirler. Bu nedenle insanları değerlendirirken dikkatli olmaları gerekir. Ancak genel olarak iyimser ve pozitif enerjileriyle hem iş hem de sosyal yaşamda başarılı ve sevilir bireylerdir. Mart ayında doğan domuzlar, güvenilir, yardımsever ve neşeli kişilikleriyle çevrelerinde sıcak ve sevgi dolu bir atmosfer yaratırlar. Ve işte sevgili izleyiciler, Çin burcunuz ve Mart ayında doğan kişilik özelliklerinizi detaylı bir şekilde keşfettik. Artık hem kendi karakterinizi hem de çevrenizdeki insanların davranışlarını daha iyi anlayabilirsiniz. Unutmayın, burcunuz sadece temel özelliklerinizi gösterir. Sizin seçimleriniz, deneyimleriniz ve hayat yolculuğunuz bu özellikleri şekillendirir. Kendinizi tanımak, güçlü yönlerinizi fark etmek ve gelişim alanlarınızı görmek için bu bilgiler harika bir rehber olabilir. Eğer videoyu beğendiyseniz, beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda doğum yılınızı ve ayınızı paylaşarak kendi burcunuzla ilgili özellikleri öğrenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve karakterinizin sırlarını keşfetmeye devam edin.